Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Bugünkü videomuzun konusu F C T cihazları arkadaşlar. Bugün F C T cihazı nedir? Bunun anlatımını yapacağım size. F C T cihazları arkadaşlar bir, e, cep telefonunun, e, telefon santraline bağlanması için, e, bir ara cihaz diyelim buna. Neden? Bunları da bir cep telefonu olarak düşünebiliriz arkadaşlar. Cep telefonundan farkı bu girişlerinden, e, aldığımız hattı telefon santraline bağlayarak bu cep telefonunu santrale bağlı bütün abonelerin kullanmasını sağlayan cihaza F C T cihazı diyoruz arkadaşlar. Burada iki ayrı marka model F C T cihazı var. Bunların içerisine aynı cep telefonlarında olduğu gibi şuraya sim kart koyuyoruz ve, e, güç bağlantısını şuradan güç bağlantısını veriyoruz. Şuradan da telefon yazan yerden çıkan iki tane kabloyu telefon santralinin harici girişine bağlıyoruz arkadaşlar. Böylece, e, F C T cihazına güç verdiğimizde içerisine de sim kartını koyduğumuzda aynı telekom hattından gelen çevir sesi benzeri bir çevir sesi veriyor bu cihaz bize arkadaşlar. Yani, e, normal evlerimizdeki telefon hattını açtığımızda nasıl böyle dıt diye bir çevir sesi verir bize. Bu cihaza da, e, şu çıkışlarına, şurada telefon yazan çıkışına bir telefon makinesi bağladığımızda aynı bu şekil telekom hattının verdiği gibi bir çevir sesi veriyor bize. Ve ucuna makine bağladığımızda bu makineden istediğimiz gibi, e, arama yapabiliyoruz. Bu cihazlar da bize normal bir telefon makinesini, e, cep telefonunu santrale bağlayamayız, bağlayamıyoruz. İşte bu cihazlar bize o imkanı sağlıyor arkadaşlar. Yani, e, İçine koyduğumuz sim kartla, bunu bir cep telefonu olarak düşünün. İçine koyduğumuz sim kartla bu şekil telefon çıkışını santrale bağlayarak aynı santralin diğer telekom girişleri gibi bir cep hattı santrale kazandırmış oluyoruz bu şekilde. Ee, telekom faturalarının e, telekomdan cebe veya cepten telekoma arayışların anormal pahalı olduğu zamanlarda e, cep cebe görüşmenin çok daha uygun olduğu e, zamanlarda bu cihazlar çok revaçtaydı arkadaşlar. E, cep cebe görüşmeler çok uygun oluyordu. Mesela bir Turkcell Turkcell görüşme çok uygun oluyordu. Ee, ama Telekom'dan Turkcell'i aramak veya Telekom'dan diğer Vodafone olsun, Bimcell olsun, Avea olsun, yani Telekom'dan cep hatlarını aramak çok e, maliyetli oluyordu. O da iş yerlerine ekstra bir maliyet getirdiği için firmalar böyle bir çözüm üretmiş. F C T cihazı sim kartı bu cihaza koyarak santrale e, arayacakları dışarıdaki herhangi biri ise onu böylece e, bu hat üzerinden aradığımızda cep cebe görüşmüş ve çok uygun fiyatlı görüşmüş olunuyor arkadaşlar. Şu anda e, Telekom'un yaptığı her yöne tarifelerle bu cihazların bir işlevi kalmadı diyebiliriz. Ama yine de yer yer e, ihtiyaç olabiliyor. Nasıl ihtiyaç oluyor? Mesela e, şu anda alarm sistemlerinde normal e, çevresinde telefon hattı olmayan bir yere bir alarm sistemi kurduğunuzda bu cihazlara sim kart takıp e, telefon girişinde alarm sistemine bağlayarak alarm sistemini gerektiğinde araması gereken yerleri bu şekilde aramalarını sağlayabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden e, şirketlerin cep cebe görüşme e, ihtiyacı Telekom'un e, sağladığı her yöne paketlerle kalmamış olsa da bu cihazları şu anda çoğunlukla alarm sistemlerinde e, veya e, telefon hattı olmayan yerlerde bunların çıkışına normal bir telefon makinesi bağlayarak telefon hattı sağlanması şeklinde kullanabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde telefon çıkışları ve antenleriyle iki ayrı marka F C T cihazı. Şurada yakınlaştırayım. Şu şekilde sinyal gücünü gösteren ledli sinyal çıkışı var. Yine bunda da iki girişli iki tane sim kart takılabilen modelleri varmış arkadaşlar bunların. Bu modellere hangi sim kartın dolu olduğunu, hangi sim karttan çıkış yapıldığını anlamamız için böyle bir çıkış koymuşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu da F C T cihazlarıydı. Çıkış amaçları dediğim gibi telefon santrallerinde, e, santralden herhangi bir cep hattını uygun fiyatlı arayabilmek için, e, çıkarıldı. Ama sonrasında, e, her yöne tarifelerin oldukça hesaplı hale gelmesiyle şu anda, e, pek yaygın olmayan, santrallerde pek kullanılmayan bir duruma, e, geçti. Şu anda da alarm sistemlerinde telefon hattının olmadığı yerlerde telefon hattı sağlamak için kullanılan cihazlar olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuz da bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza destek olmak için abone olup beğenip kanalımıza destek olabilirsiniz. Bundan sonraki yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.